Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler 2. Kardeşlik ve İyilik. Kıymetli kardeşlerim, iki cihan güneşi, efendiler efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, her biri cevâmiu'l-kelim olan hadisi şeriflerinde bize Allah'ın rızasını nasıl bulacağımızı tarif ediyor. Biz onu sallallahu aleyhi ve sellem dinleyeceğiz. Ona sallallahu aleyhi ve sellem tabi olacağız, sünnetine ittiba edeceğiz, hadislerinin gereğince amel edeceğiz, ahlak-ı peygamberiyle ahlaklanacağız ki iki cihan saadetini elde edelim. Allah'ımız bizi alemlere rahmet vesilesi olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan bir an olsun ayırmasın. Onun yolunda daim olabilmenin ve ona kavuşabilmenin şartını bir hadis-i şeriflerinde şöyle açıklarlar Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah kendisine razı olduğu halde ona kavuşmak isteyenler bana çokça salatu selam göndersinler. Din kardeşlerim, bütün gayemiz Allah'ın rızasını bulmak. Dünyaya gelmedeki gayemiz bu. Bizleri kendisine kulluk için gönderen Allah Celle Celaluhu kullukta dahi rızasını gözetmemizi istiyor. Bütün ibadetlerimiz Allah'ın rızası için olmalı. Oruç tutarız Allah rızası için, hacca gideriz Allah rızası için, zekat veririz Allah rızası için, ana babaya itaat ederiz Allah rızası için, komşularımıza iyilik ederiz Allah rızası için. Tüm gelişimiz, gidişimiz, maksadımız rızayı hak için olmalı. Şayet başka bir maksat olursa o zaman riya olur, süma olur, gösteriş olur. Bu durumda amellerimiz hiçbir şeye yaramaz. Sırf Allahu Teala Hazretlerinin rızası için olan amel makbul kardeşlerim. Dini İslam gelince Medine'deki Evs ve Hazreç kabilelerini birbirine kardeş etti. Mekke-i Mükerreme'den gelen muhacirlerle Medine-i Münevvere'deki ensar arasında da çok muhabbet vardı, can oldular. Muhacir kim? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dahil hepsi muhacir. Sıddık-ı Azam muhacir, Ömerül Faruk muhacir, Osman-ı Zinnureyn muhacir, Ali el Murteza muhacir, Hazreti Talha, Hazreti Zübeyir, böyle yüzlerce sahabe-i kiram Mekke'den Medine'ye hicret etmiş.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, muhacir kardeşlerinizi evlerinize götürün, misafir edin buyurdu. Ensar-ı kiram zevkle götürdüler. Yemediler, yedirdiler, giymediler, giydirdiler. Yiyeceklerinin en iyisini onların sofrasına koydular. Muhacirler tahammül edemediler, ağlamaya başladılar. Nasıl dostluk bu? Bu nasıl kardeşlik ya Rabbi? Bedir Harbi'nde 70 tane esir alındı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine hitaben şöyle buyurdu: Esirleri misafir alın ve misafirlerinize ikram ediniz. Kafir dahi olsalar iyilik ediniz. Müslümanlar öyle yaptılar. Esirlere yediklerinden yedirdiler, hatta kendileri idare ettiler, çoğunu onlara verdiler. Onların birçoğu etkilendi. İslam nasıl bir dinmiş ki esirlere bile böyle hürmet ettiriyor diyerek iman etmeye başladılar. Müslümanlar böyle fedakar, Ali cenap davranırlarsa gayrimüslimlerin daha çabuk hidayete ermelerine vesile olurlar inşallahü teala. Kur'an-ı Kerim'de buyurulduğu üzere müminler kafirlere karşı çok şiddetli, kendi aralarında çok merhametlidirler. Fetih Suresi 29. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar: Bir kimse komşusundan birini aç duyar da yatar uyursa onun imanı yoktur. Yani kamil imanı yok. Din kardeşimizin aç olduğunu duyduk da vicdanımız sızlamıyorsa, ciğerimiz yanmıyorsa imanımız çok zayıf demektir. Allah muhafaza, böyle zayıf imanı bir üflemeyle şeytan alır gider. Allah'ımız Celle Celaluhu bizi kamil imandan ayırmasın, birbirimize kardeşlikten ayırmasın, kardeşlerimize iyilikte bulunmaktan da ayırmasın. Amin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.